Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Forza Horizon yeni bölümünde arkadaşımızın belirtmiş olduğu seçim otobüsüyle beraberiz. Arkadaşımız İmam Kurum demişti.
İmam Kurum.
İmam Kurum.
Pardon arkadaşlar. Ekrem Kurum.
Ekrem Kurum. Ekrem Kurum.
Yok, Ekrem İmamoğlu seçim arabasıyla Hot Wheels haritasında yanla demişti arkadaşlar. Bugün bunu yapacağız. Burada belli bir 1 milyonluk bir yerimiz yok. O yüzden bu arabanın yanlayabileceği kadarıyla biraz deneyeceğiz. Burası da birazcık biliyorsunuz yamuk bir harita. Eğer isterseniz Hot Wheels haritasında da yanlayarak gelinebilir. Ben şimdi Hot Wheels haritasındaki en uzun yanlama yerini seçtim. Zaten maksimum e, rekor, yani üç yıldız skoru yüz doksan bindi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Zaten birazdan bir, bir daha bakarız. Bakalım bu e, parkurların yamukluğu bizi etkileyecek mi? Buradan böyle gireceğiz arkadaşlar. Şöyle girsek fena da olmadı galiba ama biz şimdi o tarafa nasıl döneceğiz diye düşünüyorum. yüz doksan ise en azından bir çeyrek milyon, yani iki yüz elli bin yapmaya çalışırız diye düşünüyorum. Şöyle. Yani ilk sefer biliyorsunuz genelde deneme amaçlı oluyor. Hep yakında kalıyoruz nedense, ayarlayamadık onu. Ama iki yüz elli bin yapılır diye düşünüyorum arkadaşlar. Burayı çok mükemmel bir şekilde dönebileceğimize inanıyorum. İlk seferde iki yüz elli olursa üç yüze çekeriz denememizi. iki yüz elli bin olmadı. Ama iki yüz elli üç yüz arası güzel bir şey yapacağımızı düşünüyorum. Tekrardan dönelim. Bu arada arkadaşlar, ister Hot Wheels haritasında ister o bir milyon yaptığımız dağdan aşağı Kara Este bölgesinde istediğiniz herhangi bir araçla, bu bir tır da olabilir. Forza Horizon beş bulunan araçlar yazarsanız ya da tüm araçlar yazarsanız olan araçlar çıkacaktır. Oradan sizin isteğinize göre her araçla bir milyon yapmayı zorlayacağım. Bu sefer Nurettin arkadaşımızın istediği Ekrem İmamoğlu seçim otobüsüyle, daha doğrusu seçim minibüsüyle yapıyoruz. Hot Wheels haritasında istemiş. O yüzden bir milyon skor değil de yukarı çıkarken de arabanın gücü o kadar yetmiyormuş herhalde. Bir önceki videomuzda da Hamdi Bey'in istediği Volvo iki yüz kırk iki Turbo Evolution'la iki yüz elli binde yaptık bu arada. üç yüz bini zorlayacağız şimdi. Ondan bir önce de Yıldırım Bey'in istemiş olduğu, burada birazcık daha uzaklaşalım, Mazda R X yedi ile yapmış olduk. Bu seriyi de ben kendi sevmiş olduğum Toyota Supra M K dört ile başlaş-, başlatmış oldum. Şimdi üç yüz bini zorlayalım bakalım. Diğer tarafa doğru girsek hiç fena olmaz. Şu arkayı vurmayaydık iyiydi ama.
Evet, buradan tekrar oraya dönmemiz bizi zorlayacak. Ufak bir çarpış olsun. Biz üç yüz bine odaklanıyoruz şu anda. Üçüncü vites buraya çok fazla geldi. Şu düzlüklerde tam olarak ne yapacağımı çözemedim. Diğer tarafa dönsem tekrardan kurtarırız diye muhtemelen kurtarıyormuşuz ama bu sefer de içe gidiyoruz. Evet, üç yüz bin bizi bayağı bir zorlayacak bu arada. Burada üç yüz bin, yani en azından bu minibüsle zorlayacak. Yani arttır arttıra gidiyoruz. iki yüz yetmiş iki bin olduk. Şimdi ya diğer tarafa çok çok daha hızlı gireceğiz üç yüz bin yapmak için. En yakında Furkan arkadaşımız yüz doksan dokuz bin yapmış. O yüzden burada bir üç yüz bini zorlamamız lazım arkadaşlar. Şöyle vites tekrardan bire çekelim. Yamulan yere kadar çarpmadan yanlayarak gidebilirsek. Bak bu sefer hiç fena gitmiyoruz aslında. Dışarı bir dokunduk. Drift dokunuşu olur. Güzeldir. Yakına vurmamaya çalışıyorum ama o da çok zorluyor. Buralar birazcık yamuk olduğu için, bir de altımızdaki bir minibüs olduğu için çok basit olmuyor maalesef. Bu arada siz sıradaki arabayı seçip yorumlarda belirtin lütfen arkadaşlar. iki yüz yetmiş bine bu sefer geçemedik. Ama buradan şimdi uzaktan çok hızlı bir şekilde gelip yapacağım. Buralar birazcık yamuk gördüğünüz gibi. İsterseniz bu buradaki bütün drift bölgelerini de üç yıldızla yapabilirim. Sizin istekleriniz doğrultusunda ilerliyoruz biliyorsunuz. Hadi bakalım. Tekrardan iyice hızlanması lazım. Vitesi ikiye çekelim. Şuraya vurmadan bir girebilirsek ki girdik. Bak bu fena olmadı ama burada biraz düz gitmek zorunda kaldık. Bunda üç yüz bin olmaz. üç yüz bin için hiç ama hiç hata yapmamamız lazım. İşte burada da bu yakınlaşma muhabbetini çözemedim henüz. Ama yapacağız diye düşünüyorum. Bu sefer değil tabii ki. Bize daha hızlı bir araba gerekiyor burayı üç yüz bin yapmak için ama minibüs istendi. Minibüsle yapmaya çalışacağız elimizden gelenin en iyisini. Yine yüz doksan bin üç yıldız isteyen bir yerde iki yüz elli bin yapmak da güzel bir skor. Kötümsenemez. üç yüz bin nasıl zorlarız diye düşünüyorum şu anda. Şurada tekrardan bir duralım. Ford, ha, arabamız da iki bin on bir model Ford Transit Super Sport One. Yanlış hatırlamıyorsam bin yedi yüz beygirlerde bir şeydi bu araba. İçeri doğru sokabilirsek arabayı ufak bir. İşte o vuruş bizi şu an mahvetti.
Hiç fena gitmiyoruz şu anda. Hiç. Biraz dışa sürtüyoruz ama olsun. Burada işte içe yakınlaştırıyor bizi. Hızımızı kesiyor. Orada bir kaçağımız mevcut. Burada tekrardan dışa dönelim. Tekrardan bir içe dönelim. Dışarıda açılıyoruz mecburen zaten. Yamuk olduğu için. Aslında bunu fena yapmadık da girişler biraz kötü oldu. Gerçi bayağı da kötü yapmışız. iki yüz elli bin bile yapamadık herhalde. iki yüz elli bin yaptık. Ama üç yüz bin bizi bayağı bir zorlayacak gibi duruyor arkadaşlar. Geri geri de en fazla yüz görüyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Şimdi güzelce hızlanıp sağa sola vurmadan çok sağlam bir şekilde girebilirsek. Hadi artık hızlan. Turbolu olduğu için belli bir devirden sonra tam güç veriyor aracımız. Bak bu sefer hiç fena girmedik işte. Birazcık erken döndük. Bunu toplayabilirsek güzelce. Hiç fena değil bak. Bu sefer daha bir oluru var gibi duruyor. İçe çok yaklaşıyoruz. Burası birazcık sıkıntı. Tekrardan kendimizi bir dışarı atalım. Tekrardan bu içe alma olayı pek hoş değil. Bak burada çok büyük bir skor kaybettik. Hiç fena gitmiyoruz. Gerçekten çok iyi gidiyorduk ama. Evet, burada üç yüz bin çok zor arkadaşlar. Bunu yani muhtemelen bununla yapamayız. Biz burada iki yüz yetmiş bin nasıl yaptık onu da anlamış değilim. İyice bir hızını alsın. Ah be, şaka mısın sen? Çok kötü oldu. Girsek ama fena olmayacaktı. Hemen tekrardan dönüyorum. Bir iki sefer daha deneyeceğim. iki yüz elli demiştik girişte. iki yüz yetmiş iki yaptık zaten. Eğer üç yüz bin olursa da ne ala deyip devam edeceğiz. Ah, hiç fena girmedik yine. Buranın girişi genelde böyle oluyor ama şurada bizi bir içeri koparmaya çalışıyor. İçeri gitmesek de çok skor kaybediyoruz. İçeri gittiğimizde de böyle olmuyor. Zaten ekranda bir jiroskop görüyorsunuz. Yamuluyoruz sürekli. Yamulmadan ötürü de muhtemelen olmuyor ama bir tane daha yanlamayı bildiğimiz başka bir arabayla deneyeceğim ben şimdi burayı. üç yüz bin oluyor mu onu merak ettim.
üç yüz altmışımızda altmış olduk. iki yüz elli bini üç yüz altmışta da yapmış olduk. Evet, Yıldırım'ın seçmiş olduğu Mazda R X yediyi aldım. Son bir denememde böyle yapacağım. Acaba arabayla mı alakalı diyerekten. Yoksa üç yüz bin gerçekten burada imkansıza yakın. Hemen şöyle bir deneyelim. Bu da çok hafif oldu şimdi. Ondan sonra buna geçince de bir afalladım. Bir kez de dönüşünü yaparız arabaya alışmadan kaynaklı. Evet, hafif olduğu için bu daha çabuk yamuluyor. Bunu da iki yüz elli bin bile yapamayacağız herhalde. Bu çok hızlı gidiyor ön arkaya. Niye böyle oluyor ya? Tamam, bir de şuradan dönerken bir deneyeceğim. Ya da bir başka arabayla deneyeceğim. Bir üç yüz bin yapabilsem hiç fena olmayacaktı. İçimde kaldı. Son deneme için Supra'yı seçtim. Son kez bunu deneyeceğiz. Yaparsa Supra yapar adlı videomuza hoş geldiniz diyelim. Hemen şöyle iki yüz küsürle girdik. Yanlıya yanlıya. Hadi bakalım. Yok, burası yamuk olduğu için bizi çok içeri çekiyor. O yüzden yapamıyoruz. Yoksa hani yapılmayacak bir şey değil de düz olsa yapacağım ama çok içeri çekiyor bizi. Normalde arabanın burada dışarı gitmesi gerekiyor. Yine içeri çekiyor bizi. Öyle bir şey var yani. Biz minibüsle burada iki yüz elliyi çok iyi bile yapmışız gerçekten. Çok enteresan.